Vallahi burası garip bir yer hemşire hanım. İnsanı da garip, hayvanı da garip.
Yollar kapanır diyorlar. Allah korusun bir kanaman olsa. Nasıl yetiştireceğiz hastaneye?
O öbür ayı da açsa, kasabaya inerse onu da vurmaya şerefsizdir.
Ben sana evime gizlice gir sobayı yak mı dedim?
Gizlice değil.
Gizlice. İyiyim dedim ya anneciğim, yok bir şey. Yerleşiyorum işte.
İçin kararmış senin hemşire hanım.
Ya insan var karşında bir
Ya git.
Suç işte yaptın. Devlet öyle diyor. Cezası var bu işin.
Sen o gece ne yapıyordun orada?
Siz zor zamanda gelmişsiniz. Şu kar bir kalksın, cennet çıkacak altından.